Alo Pelin. Ee, ben şimdi Gürdal Tosun sokağından girdim de. Sen bana bir daha bir konum atarsan binayı. Tamam canım. Tamam görüşürüz.
Allah Allah, meşgul çalıyor ya. Hangi binaydı acaba?
Bu çocuk beni mi takip ediyor ya?
Kesin şimdi onu takip ettiğimi düşünecek.
Kesin beni takip ediyor.
Al işte düşündü. Ben şöyle arkaya geçeyim de rahatlasın.
Durdu. Niye durdu ki bu şimdi?
Niye durdum lan ben şimdi? Ayakkabımı bağlayayım bari. Allah'ım bunlar da bağlı. Of.
Ha, ayakkabılarını da bağlıyor. Kesin saldırı için güç toplayacak.
Neyse ben önüne geçeyim de rahatlasın.
Sen ne yapıyorsun? Ne, ne, ne?
Ah, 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 ah.
Ne yapıyorsun sen?
Ya seri çalıştırın, sakin olun. Ya ben sizi takip ediyordum ya.
He sen beni takip mi ediyordun?
Hayır, hayır. Dedim ki önünüze geçeyim.
He sen benim önümü kesecektin yani.
Ya hayır, ıssız sokak ya. Baş başa kaldık. Fırsatını bulursam önünüze geçeyim dedim.
He sen bir fırsat mı fırsatçısı mı? Ne yapacaktın sen bana?
Allah'ım ben ne diyorum ya?
Ya oğlum biz sizin yüzünüzden sokakta yalnız başımıza yürüyemeyecek miyiz ya?
Yo yo.
İmdat!
Ba- bağırmayın ama niye bağırıyorsunuz bana?
He oldu. Biz susalım. Biz zaten hep susalım. Siz bunu istiyorsunuz ama bu sefer başaramayacaksınız. İmdat!
Lütfen ama.
İmdat!
Ne oluyor kızım burada?
Ay oh çok şükür.
Bu çocuk seni rahatsız mı ediyor?
Yo yo, rahatsızlık falan yok abi.
Var. Ben rahatsızım.
Orası belli.
Sus bakayım sen. Geç bu tarafa. Lan sizin yüzünüzden kimse sokakta yalnız yürüyemez oldu. Bu nedir ya? Eşkıya mısınız oğlum siz? Akşam vakti genç bir kız evine yalnız gidemeyecek mi?
Teşekkür ederim amca.
Rica ederim kızım. He? Bak seni salamla döverim ha.
Ya amca ne dövmesi ya? Ben de kendisi rahat rahat evine gitsin diye uğraşıyordum.
Ayol ne oluyor burada?
Nurten, senin ne işin var bu saatte camda?
Ne olmuş orada?
Bu çocuk bu kızı rahatsız ediyormuş.
Anam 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 anam.
Teyze sen ne ara duydun ya?
He, iyi ki duydular, iyi ki duydular. Duymasalardı ne olacaktı acaba? Evet teyzeciğim, bu kişiliksiz kişi beni rahatsız etti.
Anam senin ne işin var bu saatte sokakta?
Hı. Ben size soruyor muyum bu saatte ne işiniz var camda diye?
Ama ben sana soruyorum Ayten. Kızım senin ne işin var bizim evde? Sen niye sürekli bizim evdesin? Senin evin barkın yok mu? Kusura bakma kızım. He?
Aman enişte sen bir karışma, mevzuyu öğrenelim belki bir faydamız dokunur.
Hayır, kız da güzel olsa.
Ha dedim işte kalknım.
Hayır yani, güzel olsam yaptığı haklı mı olacak teyze?
Ya ben ne yaptım, ne yaptım? Çıldıracağım şimdi ama.
Sus bakayım. Bir çakarım ağzına izler kalır. Anam baban izler kalır.
Ne?
Hop gitti kafa.
Ha, işte ben onlarla sana vakitli geliyorum da erkenden çıkma yoksa başıma neler gelecek Allah.
Tabii canım, en iyisi böyle yapmak.
Saat sekiz buçuk.
Tabii saat sekiz buçuk olmuş, sen hala dışarıdasın. Niye dışarıda bu? Ya o ne demek teyze ya? Oldu o zaman biz hep evde oturalım, hiç dışarı çıkmayalım. Olur mu öyle şey?
Vallahi ben çıkmıyorum oluyor.
Senin çıkmadın o bıyıklarından belli oluyor.
Her gün neler okuyoruz gazetelerde.
Ee, neler görüyoruz televizyonlarda anam çıkmayacağım.
La olur mu öyle şey? Asıl bunun gibiler çıkmasın dışarı.
Ya olur mu öyle şey? Ben de mağdurum burada amca. Yani bunu kim yapıyorsa o çıkmasın. Allah onların bin belasını versin.
Böylelerine var ya öyle bir ders vereceksin ki değil sokağa çıkmak. Değil bak sokağa çıkmak. Sokağın. Bak nasıl yükseldiysem hayal edemedim ne yapsak diye ya.
Ne oluyor lan burada? He? Ne oluyor?
La burada ne oluyor?
Alın işte. Dayak da geldi.
Ben anlatayım ne oluyor. Şimdi bu kız üniversitede okuyor.
Geçen hafta sevgilisinden ayrılıyor.
Ağlıyor, ağlıyor, minibüse biniyor.
İçip sapıtacak çünkü araba kullanamıyor.
Bu çocuk da bu kızı minibüste görüyor ve beğeniyor.
Ya durakta ininceler peşine takılıyor.
Kız burada kuyruk salladıysa demek ki.
O zaten Allah'ın emri. Mahalleye girinceler de lafı yapıştırıyor.
Bakma sen kızın da hoşuna gidiyor.
Tam kapçıklayacakken.
Ben müdahale ettim.
Ya bir durun, olayların hiçbiri böyle olmadı ya.
Anlatın lan o zaman olay nasıl oldu?
Ben, ben anlatayım. Abi şimdi biz...
Konuşma lan gevşek. Olay nasıl oldu onu anlat.
Abi şimdi olay şöyle oldu. Biz e, e, arkadaşla yanlışlıkla çarpıştık.
Hayır, hayır çarpışmadınız. Çarptın. Kızın rızası yok bu durumda. Kızın rızası olsa çarpışmıştınız. Ama sen çarptın. Evet. Benim yorumlamam bu kadar.
Sen utanmıyor musun lan bizim mahallenin kızına çarpmaya ha?
Oğlum, oğlum abim bir soru sordu. Duymadın mı lan? Sen bizim mahallenin kızına... Sen bizim mahallenin... Abi soru neydi?
Sen geç şöyle, geç, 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 geç. Geç, geç öyle, geç öyle. Çam, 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 çam. Çam, çam, bak bana, bana bak, bana bak, bana bak. Böyle göz göze geldik, güzel oldu. Benim de hoşuma gitti bu. Şimdi ne yapalım biz buna?
Biz buna ne yapalım biliyor musunuz? Biz buna böyle dünyanın hiçbir yerinde görünmemiş bir şekilde mahallenin ortasında... Yükselince bulamıyorum ya.
Biz bunu polise verelim.
Polis olmaz, boş değilim.
Soyalım çıplak.
Arabanın arkasına bağlayıp sürükleyelim.
Arabamız yok ki oğlum bizim.
Doğru. O zaman benim arkama bağlayıp sürükleyelim.
Gözünü kaşıklayalım.
Avuçlayalım. Ya.
Dövelim.
Sövelim.
Gömelim.
Ya avuçlayaydık.
Ay Allah Allah.
Ne bileyim diri olan...
Buldum. Taşlayalım.
Hadi o zaman bir an önce başlayalım şu işe, hadi.
Bence de
Çocuğun bir suçu yok ya. Şu kızın bakar mısın? Tipinden belli zaten.
Ya, bunu taşlayın ya.
Ya
Ne Oluyor burada? Ne yapıyorsunuz adama?
Aa, Pelin!
Metin! Metin?
Biri bana burada ne olduğunu açıklayacak mı acaba?
Ben anlatayım ne oluyor. Şimdi bu kız bu çocuğa kuyruk sallıyor.
Tam kapçıklanacak gel.
Ben müdahale ettim.
Ya bir susun ya. Olaylar hiçbiri böyle olmadı ki. Ya sen nereden tanıyorsun bu çocuğu?
E Metin işte bahsettim ya, o da bize gelecekti.
Ne?
Allah'ım, Allah'ım çok şükür sesimi duydum.
Siz yine ortalığı karıştırdınız değil mi?
Yok, alakam yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şimdi bizim mahallenin kızı değil misin?
Yok.
Hangi mahallenin kızısın sen?
Ee, ben aşağıki mahallenin kızı oluyorum.
Ha, orası Şişli'ye bağlı.
Ora bizim yetki sınırlarımızın dışında kalıyor.
Alen oraya Rüstem bakıyor. Şimdi şu çıktı onu arayacaksın. Bizlik bir şey yok. Biz kaçıyoruz o zaman. Oldu, iyi günler.
Sen de bu tüpü al lan. Bobros, piknik yaparsın. Abi kurban olayım sana ben abi.
Pelin kızım niye eşkalini vermiyorsun arkadaşlarının? Az kalsın biz de bunu domuz bağıyla bağlayıp kafasına yaş odunla vurduktan sonra cesedini küçük parçalar halinde torbalara koyup denize atacaktık. La buldum ya la! Yükselmedim ya.
Ya Bülent amca ne eşkali Allah aşkına, ne saçmalıyorsun ya?
Ay ya beyefendi, Allah'ım çok özür diliyorum. Ben çok özür diliyorum. Bir yanlış anlaşılma oldu herkesin gözü önünde. Ama şimdi yani biz de kime güveneceğimizi şaşırdık tabii.
Yo yo, önemli değil. Ben zaten sokakta kadın görünce çok korkuyorum.
Ne? Ha?
Yani e, onlar rahatsız olmasın diye korkuyorum.
He, tamam neyse hadi bize geçelim konuşuruz.
Metin oğlum kusura bakma ya. Vallahi Bülent Bakkal her zaman burada. Al bir tane elma verin. Beş lira.
Beş lira mı?
Şaka şaka. İki lira.
Amca gözünü seveyim. Al şu on lirayı. Unut beni ya. Bu neymiş ya?
Arkadaşlarmış ya.
O zaman niye ortalığı velveleye veriyor ya?
Nurten, pamuk elma gibi olanı da götürdüler. Dur ben bir bakayım onlara.
Sen takılmadan çıktı mı kız orada?
Ben çıktım vallahi.
Ya sizin akşam vakti camda ne işiniz var ya? Lan ben demedim mi akşam vakti camda durmayın diye. Vallahi billahi eğer sizi benim camda görürsem akşam vakti andolsun ki mahallenin ortasında yükselince bulamıyorum ya.
Çok güzel hareket diyenler. Güzel hareket diyen var mı? Evet. Bence bunun da nedeni finalin bir tık zayıf olması. Çünkü e, senin Fatih'in o Yani o katlamayla mizahta buna hani şaka tekrarına katlama denir. Ee, o zaten normalde de çok büyük reaksiyon almayınca da finali onunla yapmak biraz riskli bir hareket olmuş. Ama genel olarak sahneye konuş şekli falan güzel idi. Ee, bu mahalle, tabii biz birbirimizi bir hep dövmek istiyoruz aslında çeşitli sebeplerle. Bunun en acayip örneğini de geçen gün şeyde bir haberde okudum. Bir adam halk otobüsü galiba durak olmayan yerde inmek istemiş. Şoför de durmayınca şoför dövmüş. Halbuki istediği yerde onu indirebilirlerdi otobüs hareket halindeyken. Değil mi? Kapıyı açacak, verecek tekmeyi. Müsait bir yerde inebilir miyim? Tabii. Ah. Kafa seslerinde reaksiyon alabilirdiniz. Yani iki kişi sahnede kafa sesi konuşuyor, bu şakaya müsait bir zaman e, durumdur. Almadınız. Begüm bıyıklarını çok beğeniyorum. Yorumunu da çok beğeniyorum. Sizin ekleyeceğiniz, çıkaracağınız bir şey yoksa Atakan'la e, Hamza'nın e, tipi mesela skeç, güzel skeç. Olağanüstü değil. Güzel skeç ama sizin bu ikinizin tipine başka skeçleri de rastlamak isteriz. Değil mi? Güzel yani. Bu ikili çalışır. Kemerini ne yaptın?
İçeri bıraktım hocam.
Yanlış yaptın. Bu tip kemerli çocuk. Bu adam kemerli adam yani. Buna devam. Çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.